Merhabalar çok değerli takipçilerimiz ve izleyicilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz yazar Rama Awad. Yazarlık yolculuğu ve kendisinden bahsetmek üzere bugün burada toplandık. Hoş geldiniz Rama Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Canlı yayınımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Sizleri burada ağırlamaktan onur duyduk.
Sağ olun.
Öncelikle izleyicilerimizin ve takipçilerimizin sizleri tanıması adına biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Rama Awad Özdemir ben. 24 yaşındayım, 2000 doğumluyum. Filistin'den geldim ailemle beraber 10 yıl önce.
Evet.
Şu an ailemle beraber burada yaşıyorum ve çıkarttığım, öğrendiğim Türkçeyle kitap yazdım. Kalbimdeki Hazineyle. Böylece yazarlık yoluma başlamış oldum.
Çok güzel. Başarılarınız daim olsun umarım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki Filistin'den buraya neden geldiniz acaba?
Orada yaşanan durumlar, hani güvensizlik, orada bir gece yatıp sabah kalkacak mıyız acaba, hayatta mı kalacağız?
Evet. Hı hı. Evet.
Hani canımıza bir şey olacak mı, ailemize dağılacak mıyız? Çünkü orada benim bir tane abim var, o da gitti kayıp.
Evet.
Hani orada biraz babam evlat korkusu için bizi buraya aldı.
Evet.
Yani fedakarlık yaptı.
Aslında sizler için kendi hayatını değiştirmiş oldu böylelikle.
Evet. Çünkü biz orada mesela her şeyimiz vardı. Evimiz, arsamız, babam çalıştığı bir şirket vardı.
Evet.
Annem İngilizce öğretmendi. Biz de okuyorduk. Kendi evimizdeyiz.
Evet. Kendi düzeniniz vardı aslında, bir hayatınız vardı.
Huzurluyuz ama şeyimiz yok. Kendi evimizde huzur var ama evin dışında huzur yoktu.
Hı hı. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Öyle.
Peki Filistin'e gelmeden önce, yani Filistin'den buraya gelmeden önce Arapça dilinde de kitap yazmayı düşünmüş müydünüz?
Yok aslında bu yazarlık şeyi Türkiye'de oluştu.
Türkiye'ye geldikten sonra.
Evet. Çünkü Türkiye'ye gelince hayat ne kadar zor olduğunu anladım yani. Burada anladım ben. Çünkü orada küçüktüm zaten.
Evet. Hı hı. Aslında yazarlık yolculuğuna da Filistin'den Türkiye'ye taşındıktan sonra mı başladınız?
Türkiye'ye taşındım. Evet, buraya gelirken başladı.
Peki hangi anda karar verdiniz yazar olmaya?
Yaşadıklarımızdan, bir şeyler hissedip anlatamadığımızdan.
Evet.
Çünkü yazarlık, insan yazarak duygularını anlatıyor. O aslında bir sanat.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz her duygu tercüme edilemez.
Tabii ki.
Ve insan yazarak hem kendini içi rahatlatıyor hem de sanat oluyor yani. O zaman yani hissettiğin şeyleri satırlara döküyorsun ve böyle insan rahatlıyor yani. Çok güzel oluyor.
Evet. Aslında siz ilk önce acılarınızı yazmak için yazmaya başladınız.
Evet, acılarımı yazmak için, <laughs> yaşadıklarımı dökmek için.
Sonrasında da bunları aynı bir şekilde yaşayanlara yol göstermek için de kitap çıkartmış oldunuz.
Evet, evet, yaşadığımız şeyler, hissettiğimiz şeyler, öyle.
Evet. Anladım. Peki yazarlık yolculuğuna atılmaya karar verdikten sonrasında en büyük desteği kimden aldınız?
Aslında böyle bir şey olduktan sonra, aslında ben sürekli, anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Instagram'da sürekli bir şeyler yazıp paylaşıyorum öyle, yazı olarak.
Evet.
Herkes bana diyor ki ne kadar çok güzel yazıyorsun. Halbuki ben diyorum ki salladım öyle, hani kendim içimden geleni söyledim, yazdım. Ama çok anlamlı şeyler yazıyordum o zaman da hep bana geri bildirim geliyordu. Wow, işte sen mi yazdın, senden mi falan.
Evet.
Aslında o yüzden dedim ben bu kadar güzel şeyler yazabiliyorsam yani daha daha fazla bir şey yapmalıyım. Zaten okumuyoruz biz burada. Hani okul hayatımız zaten orada bitti.
Evet.
Ondan babamı söyledim önce. Babamı danıştım. Böyle böyle bir şey düşünüyorum. Başta babam hayır dedi. Çünkü herkes artık online okuyor. İnternetten okuyor.
Evet.
Satın almıyor falan. Ben dedim olsun dedim. En azından yazmak istiyorum. Yapmak istiyorum. Yani hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. O da tamam dedi. Sen yaz, ben arkandayım dedi. 4 yıl önceydi bu konuşma.
Evet.
Hala da babam arkamda yani.
Çok güzel.
Aile desteğim çok önemli. Yani ben ailemden, eşimden destek aldığım için buradayım.
Evet.
Hala da devam edebiliyorum.
Aslında en çok da onlardan aldınız zaten.
Evet, en çok da onlar lazım zaten.
Peki eşiniz bu konuda ne düşünüyor? Size destek veriyor mu?
Tabii zaten biz eşimle tanışmadan önce böyle bir şeyim vardı.
Evet.
Biz eşimle görücü usulü tanıştık. Orada da söyledim nişanlıyken dedim. Dedim benim böyle böyle bir şeyim var.
Evet.
Bu evlendikten sonra da devam etmek istiyorum. O da tamam dedi. Hani ailesi nasıl karşılar onu düşünmedim. Çünkü benim eşim, benim eşim olacak insan destekliyor ve ben eşimden onay aldım.
Tabii ki, aynen öyle.
Öyle de devam ettim. Yani eşim de şu an destekliyor beni. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet.
Gerçekten önce aile, ondan sonrasında çevrenin desteği.
Önce aile, sonra akraba, sonra çevre, sonra arkadaş.
Evet, çok önemli. Peki yazarlığa adım attığınızda eleştiri aldınız mı hiç?
Tabii ki çok eleştiri aldım.
Peki neydi bu eleştiriler? Hangi konuda eleştiri veriyorlardı?
İyi ve kötü eleştiriler. Hani sen Türk değilsin, nasıl yaptın?
Evet.
İşte Türkiye'de yazar olmak çok nadir bir şey. Herkes yazamıyor. Çünkü biz mesela normal insan normalde bir 200 satır zorla yazarken biz birden kitap yazıyoruz.
Evet.
Tam zaman alıyor, süreci var falan ama sonuç olarak yazıyoruz. Yani kendimizden ekliyoruz bir şeyler. Kimse yapamadığı şeyi, yani yapıyor da herkes yapamadığı bir şeyi biz yapıyoruz.
Evet.
Ve insan hiç kimse gurur duymasa da biz kendimize gurur duyuyoruz. Ha, ben hayattan gitsem bile şöyle bir eser bırakacağım arkamda.
Evet, tabii ki. Aynen öyle. O kadar haklısınız ki bu konuda. Yani eleştiri elbette herkes yapıyor.
Eleştiri şöyleydi. Kitap tabii ki şöyle alayım.
Hı hı.
96 sayfa gördüğünüz gibi.
Evet.
Bazıları bana dedi ki çok kısa, daha fazla uzatsaydın. Ama ben kitap yazarken zaten uzundu. Editörlük sayfa haline geldiği zaman, kitap haline geldiği zaman küçüldü.
Evet.
Ondan sonra işte Türkçemle alakalı bir şeyler söylediler.
Hı hı.
Çünkü ben aslında kendim içimden geldiği gibi yazdım. Ben herhangi bir eğitim profesyonel bir şey yapmadım.
Evet. Ya zaten aslında şu şöyledir. Yazarlığa yolculuk, yani yazarlığa adım attıktan sonrasında bunun bir yazım aşaması vardır, bir editoryal aşama vardır, bir dizgi aşaması vardır ki bunlar yazarla alakalı değildir kesinlikle.
Hani evet.
Bunlar yayın evine ait konulardır.
Evet. Ben
Yani editörlüğünü siz yapacaksanız baskısını da sadece siz yapabilirsiniz o zaman diye düşünebiliriz bunu.
evet.
O yüzden hiç önemli değil. Ben bu arada kitabınızı inceledim. Yani editörlükte bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Zaten
Dil olarak da gayet güzel kavranmış bir Türkçe var içerisinde.
evet. Zaten fazla editörlük yapmadılar.
Hı hı.
Fazla hata bulmadılar. Ve o yüzden benim sevdiğim arkadaşlarım beni tebrik etti zaten <laughs> yabancıdan.
Evet.
Pek dikkatleri çekmedi yani o zaman da.
Evet, doğru söylüyorsunuz o konuda. Peki yayın evi demişken yayın evinizden memnun kaldınız mı ya da bir daha şunu asla yapmam, siz de yapmayın diyebileceğiniz bir konu yaşadınız mı?
Şöyle, aslında benim ilk kitabımdı. Bu yolda yeniyim, bilmiyorum.
Evet. Hı hı.
Yani nerede gideceğim, ne yapacağım, elimdeki şeyle <laughs> nerede yapacağım bilmiyorum.
Evet.
Sadece kafamdaki tek hedef bu kitabı alıp bastırmak, yayınlanması, birileri okuması, bana ait insanlarda bir şey olması.
Evet.
Hani ben o heyecanla, o stresle ne yapacağımı bilmedim. İnternetten araştırdım. İlk yayın evde görüştüm. Onlar da kabul etti zaten. Hemen gelin yapın diye.
Evet.
Ama ben bilmiyordum. Bana bir şey söylemediler. Hani kitap bastıktan sonra şöyle yaparız, böyle yaparız, şuraya koyarız, şuraya ekleriz, internet sitesine falan girer, iner.
Evet.
Hiçbir şey konuşulmadı. Hani ödeme almak önemliydi onlar için. Tabii ki bu doğru bir şey değil. Yazar arkadaşlar çok mağdur oluyor bu konuda.
Evet.
Hani ben şu anki yeni projemle, yani çıkaracağım kitapla alakalı daha iyi bir yayın eviyle çalışmak kesinlikle istiyorum. Daha güzel bir şey çıksın ortaya çünkü. Çünkü biz yılımızı veriyoruz yani buna, zamanımızı veriyoruz.
Tabii ki aynen öyle. Yani bir uğraş var.
Ve zaman çok önemli bir şey yani insan için. Zaman öyle hemen gidiyor, geçiyor yani ama biz zamanımızı veriyoruz.
Tabii ki, tabii ki aynen öyle. O zaman izleyicilerimize de aslında şunu söyleyebiliriz. Kitabınızı yazdınız ama sonrasında en önemli yer yayın evi konusu.
Sonrasında tabii ki.
Yayın evinizi çok iyi araştırmanız, önceki bastıkları kitaplardan biraz araştırma yapıp hatta bir tanesini sipariş verip bir bakabilirsiniz kalitesine.
Evet, hatta basmadan önce tek bir kitap çıksın, orada incelensin.
Evet.
Beğenirsek basarız, beğenmezsek şey olmaz.
Tabii ki aynen öyle, öyle olması gerekiyor.
Hani mantıklı yol öyle.
Peki yeni bir kitap projeniz var mı?
Evet var. O da kişisel gelişim türünde.
Konusu aynı. Hı hı.
Evet, aynı hayata dair. Şu an 3 yıl oldu. Üzerinde çalışıyorum.
Evet.
Güzel bir şey çıksın istiyorum çünkü. Çünkü ben öyle hemen bir şey yapıp öyle sadece olsun diye yapmak istemiyorum.
Evet.
Güzel bir şey çıksın istiyorum. Yani emeklerim belli olsun istiyorum.
Üzerinde yoğunlaştığınız bir kitap yani. Tabii ki. Umarım öyle olur. Yani yeni kitabınızda yayın evinde de memnun kalırsınız.
Teşekkür ederim. Evet, inşallah.
Baskısından da memnun kalırsınız.
İnşallah, teşekkür ederim.
Çünkü en önemli şey aslında yazarlar için kitabının basıldıktan sonraki kalitesi ve aşamaları oluyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki kitaplarınızda sadece kişisel gelişime mi vurgulamak istiyorsunuz? Yani amacımız insanların sıkıştığında ya da kendini boğulmuş gibi hissettiğinde çıkmaz bir yoldayken o yolu buldurmak mı istiyorsunuz yani? Asıl amaç bu mu?
Şöyle bir amacım yok aslında.
Evet.
Şöyleydi. Ben yazar olmak istediğim zaman kendim, hani sen bir şeyler yazmalısın dediğim zaman kişisel gelişim kendimi daha çok doğru buldum.
Evet.
Daha yakın. Roman, şiir, zaten ben şiir beceremiyorum <laughs> maalesef.
Evet.
Becerenleri tebrik ediyorum.
Beceremem. Fantastik, bunlar çok derin şeyler. Bana göre hani çünkü ben de yabancıyım zaten.
Evet.
Hani ve kişisel gelişim derken daha çok yakın buldum. Daha iyi ifade ettim, daha iyi yapabiliyorum bunu.
Evet.
Kendim bunu da gösterebiliyorum kendim yani. Tabii ki yazar olmak için çok tür var. Bunu seçmek bizim elimizde. Bir yazar hem şiir hem fantastik yazar olabilir.
Tabii ki.
Ama tek bir türe odaklanmak en başta yani daha doğru.
Hepsini de yazabilir.
Çünkü yani güzel bir şeyler olsun.
Evet.
Hem fantastik hem edebiyat hem bunlar hepsi aynı anda olursa yani bilmiyorum. Ama tek bir tür olursa en azından başlangıç olarak da sonra da yapabilir. Daha iyi olur. İnsan daha çok odaklanır yazdığı şeylere.
Evet, tabii ki. Siz bu şekilde düşündüğünüz için öncelikle kişisel gelişime yöneldiniz.
Evet. Kişisel gelişim. İleride değiştiririm bilmiyorum. <laughs>
Evet. Şimdi biraz daha yanaşacağım. Tamamdır. Peki kitaplarınıza şunu sormak istiyorum. Siz gerçekliğe mi önem veriyorsunuz, kurguya mı önem veriyorsunuz? Şimdi bazı kişisel gelişim kitaplarında görüyoruz. İşte sabah kalk, güneşi selamla, suyunu iç, vitaminlerini al, <laughs> makyajını yap ya da kıyafetlerini giy ve yürüyüşe çık tarzında şeyler oluyor. Mesela bu bana göre gerçekten gerçek bir kişisel gelişim kitabı asla değildir. Siz hayatın içinden mi veriyorsunuz yoksa kurguyla karışık kişisel gelişim kitabı olsun, basılsın önemli değil kafasında mısınız?
Aslında kurgu kullanmadım.
Evet.
Tamamen yaşadığımız gerçek hayattan. Tek bir tek ben değil yani. Normal insan nasıl bir hayat... Aslında biz çok zor bir yerdeyiz.
Evet.
Hayat çok hiç kolay değil, acımasız. Daha dünkü çok zor bir şeyler yaşadım ben ve orada öğrendim.
Evet.
Bir kere daha anladım insanlık ne kadar aslında kaybolmuş bir şey. İşte ki her insan insandır. İnsani duygularını, insani davranışlarını göstermesi gerekiyor. Ama dün yani özellikle dün bir şey yaşadım ve orada gördüm insanlık gerçekten hayattan kaybolduğunu. Kaybetmeyenleri buradan tebrik ediyorum.
Evet, bu konuda ben de katılıyorum size gerçekten. Yani gerçekten şurada düşseniz kaldıracak hiç kimsenizin olmadığını fark etmek çok güzel.
Evet, evet. Ama biz öyle değiliz mesela. Biz öyle değiliz. Biz kaldırırız, hizmet ederiz.
Evet.
Evet yani.
Zamanla siz de kaybedeceksiniz onu, merak etmeyin. <laughs> Şimdi biraz da kitabınızdan bahsetmek istiyorum ben. Kitabınızda böyle en vurgulayıcı, en beğendiğiniz noktayı takipçilerimizle paylaşmanızı istiyorum. Eğer mümkünat varsa.
Tamam, okuyayım o zaman.
Tabii ki.
Kısmın adı güvenmek. Güzel bir şeydir güvenmek. Belki de şu günlerde aradığımız tek şey. Güven bir gökdelen gibidir. İnşası yıllar alır, yıkılması saniyeler sürer. Bazı kelimeler patlayıcıdır. Senin soğukluğun ya da senin deliliğin kelimelere göre barut gibidir. Güven sadece söz değil, aksine yapmaktır. Sadece söz, ahit değil, yapmaktır.
Öyle bir şeydir ki güvenmek beni bıçaklamayacağını bilerek sana sırtımı vermemdir. Sana arkamda beni inciten, bana zarar veren hiçbir şey yapmayacağını bilmemdir. Güven ruhumu, mutluluğumu, hatta bütün mal varlığımı sana teslim etmemdir. En önemlisi tüm samimiyetle, ruhunla ve emeğinle bu güvene sadık kalarak koruyacağını bilmemdir.
Çok güzel. Kaleminize sağlık. Çok güzel anlatmışsınız güvenmek kelimesinin ne demek olduğunu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani kitabınızın içerisinde hep bu başlıklar altında bu konular hakkında yazıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Farklı şeyler var zaten, farklı başlıklar. Hepsi hayata dair.
Çok güzel. Zaten 92 sayfa alıp okumak isteyen takipçilerimiz için tüm internet sitesinde satışta diyebiliyorum. Doğru mudur? Kitabımız zaten 92 sayfa, alıp okumak isteyen takipçilerimiz için. Eğer almak isterseniz yazarın kendi Instagram üzerinden DM'den ulaşarak sipariş verebiliyorsunuz. Gerçek bir kişisel gelişim kitabı okumak istiyorsanız bir şans verebilirsiniz kitaba. Peki Rama Hanım, kişisel gelişim dalında ilerlemek isteyen, bu konuda yazar olmak isteyen kişilere önerileriniz var mı?
Tabii. Önce tabii ki okumak lazım.
Evet.
Ben bunu hep söylüyorum. Okuyun, çocuklar okuyun. Tabii okumanın yaşı yoktur.
Tabii ki.
Büyükler, küçükler hep okuması gerekiyor. Geçen yıl bir görümcemle sınava gitmiştim.
Hı hı.
Hani eşlik ettim. Orada 80 yaşında bir amcamız sınava girdi. Ve ben orada çok şey oldum böyle şaşırdım, acayip şaşırdım. Yani bu yaşta adam hiç vazgeçmedi, sınava giriyor.
Tabii ki.
Hayalleri var, hala hedefleri var. Ve orada ben aslında öğrendim ya, okumanın gerçekten bir yaşı olmadığını ve herkes önce okuması gerekiyor. Daha çok şeyler araştırması gerekiyor. Bir yazar olarak ha böyle bir şey okuyup hemen inanması değil, araştırması gerekiyor. Doğru mu değil mi? Öyle. Yani daha çok araştırmak, özgüveni arttırmak, hedeflere ulaşmak.
Evet, öğrenmek gerekiyor.
Evet, öyle.
Anladım. Yani kısaca demek istediğimiz şey, aynı şeyi siz de yazabilirsiniz, ben de yazabilirim.
Evet.
Ben bunu dolaylı yoldan yazabilirim ama siz direkt yazabilirsiniz.
Düz yoldan yazabilirsiniz.
Yazar olmak isteyen kişinin ikisini de okuyup doğruyu bulması gerekiyor.
Aynen, yani bir şeyler kendi kendine tartışması gerekiyor.
Evet, doğru. Siz böyle yaparak çıkarttınız kitabınızı.
Evet.
Çok da başarılı bir kitap. Çok tebrik ederim bu konuda. Peki son olarak yazar olmak isteyen, yazarlık kariyerini gerçekten yazarlık benim kariyerim olsun demek isteyen kişilere neler önermek isteriz?
Tabii ki.
Bu yayın evi olabilir, yazarlık sürecinde işte günlük şunu yapın, bunu yapın, yazarken şu şekilde düşünün. Hani bir meditasyon da olabilir bu.
Tamam. Ben bu soruyu kendimden bahsederek cevap vermek istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Şimdi ben yabancıyız. Buraya geldik. Akrabamız yok, çevremiz yok.
Daha çok kendimle zaman geçirmeye yani ihtiyaç duyuyordum.
Tabii.
Çünkü etraftaki sana iyi gelecek bir şey yok etrafta. En iyi gelen şey kendindir.
Tabii ki.
O zaman da kendi içimi keşfettim ben. Korktuğum şeylerle yüzleştim. Daha çok şey öğrendim. Hedeflerim vardı, bilmiyormuşum. <laughs> Yani hedeflerim olduğunu bilmiyormuşum.
<laughs> Evet.
Ortaya çıktı.
Aslında yalnız kalınca kendinizi görmüş oldunuz.
Yalnız kalınca insan kendi barışık oluyor. Aslında içinden daha farklı bir kişi çıkıyor. Yani ben mesela dışarıdan çok güçlü bir insan ama içim korkuyor yani. Ya da korkak bir insanım ama içim çok cesur.
Evet.
Ama fırsatım yok. Hani yapmak için bir şeyler başarabilmek için fırsatım, imkanım yok.
Evet.
Öyle. Ben bütün bunları aştım. Burada sizin de ödül töreninizde orada fark ettiysen tek yabancı kişi bendim.
Evet. Evet.
Herkes Türk'tü. Orada da biraz kendimle biraz gurur duydum. Hani Türk yazarlar arasında benim adım okuması.
Tabii ki.
Bunu tabii ki akrabalarımız, çevremiz hepsi gördü falan. Güzel oldu yani.
Yani şöyle, ta Filistin'den buraya uzanan bir kariyer yolculuğunuz var.
Evet, evet.
Ve bu kariyer yolculuğunda da buradasınız ve Ankara'da, Türkiye'nin başkentinde bir ödül aldınız sahneye çıkarak. Bu konuda da sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü çoğu yazarlık kariyerinde yazarların bir kariyer olmadığını, bir yazar olmadığını söylemeye çalışıyorlar ama bunu umursamamışsınız. Filistin'den buraya geldiğinizde de aslında yazarlık kariyerinizde yalnızlığınızla birlikte atılmışsınız.
Evet.
Bu da çok güzel bir şey. Yalnızlığınızı da kendinizi bulmuşsunuz.
Evet, şimdi şöyle mesela birine soruyor ne iş yapıyorsun? Yazarım diyorsun, yazarlık işimi yapıyorum, yazarlık işi yapıyorum.
Evet. Evet.
Aa, boş şeylerle uğraşıyorsun yani sonuçta yazıyorsun, çiziyorsun, bitiyor.
Evet.
Ama öyle değil işte. Mesela hiç kimse hiç olmadığın anda umudunu kaybetmiş bir insan kitap aldığı zaman, yani güzel, özellikle iyi gelecek bir kitap kendine aldığı zaman o kitabı okuyup başka bir insan olabiliyor.
Evet.
Çünkü ben neymişim daha önce, ben niye öyle düşünüyordum yani. Daha çok özgüven arttırıyor. Yani bir yazar aslında birçok insan hayatına dokunuyor.
Tabii ki aynen öyle. Yani bilip bilmeden de kitabınız okunuyor ama belki sizin haberiniz de yok.
Evet. Örnek alıyor.
Şu anda belki farklı yerlerde, farklı şehirlerde de okunuyor olabilir.
Evet.
Belki hani çıkmaza giren bir kişinin yolunu da buldurmuş olabilirsiniz ama bunu bilmiyorsunuz sonuç olarak.
Evet. Daha geçen gün bir arkadaşım tarafından, onun arkadaşı oluyor.
Hı hı. Evet.
Kitabımı almıştı. Denize gitmiş akşama. Orada da kitabımı okuyordu. Demiş ki benim arkadaşım sanki bir arkadaşla konuşuyormuşum gibi hissettim yani. Hani sürekli hani oluyor böyle kitap hani yorucu, böyle akıcı değil bir şey değil.
Evet.
Sadece sayfayı bitirmek için okuyoruz ya da bitirmek istemiyoruz.
Evet. Tabii ki, tabii ki zorla bitiriyoruz bazılarını.
Öyle değil. Bu kitabın mesela biraz akıcı. Sayfa bitirdim tekrar sayfa geçmek istiyorum. Öyle yani.
Evet. O da içten yazdığınız için, kendinizi yansıttığınız için aslında yazarlara onu verebiliyorsunuz.
Evet, içten yazdım. Evet. Hani profesyonel bir şey kullanmadım aslında.
Evet, en güzelini yapmışsınız. Peki son olarak Rama Awad'ı biz gelecekte nerede görüyoruz?
Tabii ki şu an bir yazar olarak daha ileride daha gelişmiş, daha iyi bir yazar, daha iyi bir düşünür ve benim adım başarılı insanlar arasından okunması, sırf senin ödül töreninizde okunduğu gibi aynı o duyguyu yaşamak istiyorum.
Evet. Evet. Umarım. Ben inanıyorum aynı zamanı yaşayacağınızı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu güzel sohbet için de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Konuğumuz olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben de çok teşekkür ederim.
Tüm değerli takipçilerimiz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonrakinde görüşmek üzere.